Merhaba.
Vak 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 vak.
Bak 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 bak. Ay ördek kardeş merhaba.
Merhaba ördek kardeş. Vak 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 vak.
Seninle beraber ağacın kenarında oturalım mı?
Olur kardeş. Vak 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 vak. Sonra derede yüzer miyiz kardeş?
Evet kardeş.
Vak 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 vak. Nasılsın, iyi misin ördek kardeş?
İyiyim. Gel seninle beraber oyun oynayalım.
Olur.
Dışarıda böyle suyla oynayalım. Gel gel vak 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 vak.
Vak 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 vak.
Vak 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 vak.
Gel hadi gel yüzelim derede. Hoppa.
Kenarında dinleneceğim biraz.
Dur ben de yatayım şuraya. Azıcık nefeslenelim biraz. Yoruldum galiba.
Ben uyudum biraz.
Yemek yiyelim mi kardeş? Vak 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 vak.
Aa, benim de tam karnım acıkmıştı. Bence de yiyelim.
Vak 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 vak. Ah, burada güzel mamalar varmış.
Bak bak bak.
Dur biraz bunlardan yiyelim.
Abi. Merhaba ördek kardeş. Hadi birlikte gidelim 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 evimize. Ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Vak vak.
Benim annem bekliyor. Bekleyelim gidelim biz. Ben gidiyorum. Bay bay.
Biraz daha duralım lütfen. Ördek kardeş. Vak vak vak.
Ee, ama benim annem çağırıyor. Çünkü kahvaltı hazır durumda.
O zaman sonra yine görüşelim, tamam mı?
Evet. Sonra benim okulum var. Okul çıkışında. Sonra gelirim, tamam mı?
Tamam. Vak vak. Gel öpüşelim vak vak kardeş. Vak.
Bay bay. Ben gidiyorum.
Bay bay.